Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Emniyetiniz için kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ediyor. Sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Waffle King sezona Mayıs on beş gibi hız verileceği söyleniyor. Biz de öğrenmiş olduk. Bu sene biraz erken geldik. Ama olsun. Kafamızı dinlemiş olduk. Ama her yerde çakma, imitasyon, ayakkabılar, tişörtler. Şu an yabancı ağırlıkta turistler var. Gördüğünüz gibi. Bak buranın yerlisi Gundi. Elinde bir şeyler almış. Tabii sezona hazırlıklar var. Tadilatlar, badana, boya. Sezona hızlı bir giriş yapacağı. Burası da genelde çarşı güzel. Şapka isterseniz bugün benden. Hadi iyisiniz. Evet. Çarşımızı sonlandırıyoruz. Görüyorsun koyun gibi maşallah yapıyorlar. Hepsi lira. Bodrum'da da Trabzon şahlanıyor. Sezon açılmazsa da yine insanlar.